Dikkat ediyoruz ama ne kadar dikkat etsen de kalabalık, iç içeyiz. Aynı denize gidiyoruz, aynı plajdayız. Ben Covid geçirdim zaten ama yine de geçirmeyeceğim anlamına gelmiyor tabii ki.
Evet.
Çok fazla insana temas etmemeye çalışıyoruz. Tabii kalabalık yapılacak. Yani göz aldık artık, ne yapalım. Bir kere gelmiş bulunduk çocuklarla.
Evet. Evet.
Gidemiyoruz da artık. Belli bir süremiz var. Artık dikkat edeceğiz bir şekilde.
Valla mümkün olduğu kadar korunmaya çalışıyoruz. Korunmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Maskeli dolaşıyoruz. Biz yurt dışından geldik. O mesafeye dikkat etmeye çalışıyoruz ama buradaki bazı arkadaşlara o mesafeyi göremiyorum.
Evet.
Biraz sıkıntı var. Kendime göre çok iyi tedbir alıyorum.
Neler yapıyorsunuz?
Maskesiz hiç dolaşmıyorum.
Evet.
Ama şu andaki röportajda maskem yok, doğrudur.
Evet.
Ama o eksikliği görüyoruz.